Toplam tork ifadesi F üç kuvvetin O noktasına göre torku iki ise. Şimdi bakalım F üçün boyu zaten iki birim, dik uzaklığı da şuradan bir birim, iki kere birden şu yönde iki geldiğini gördük. Zaten bize soru bunun da iki Newton metre olduğu verilmiş. Buna göre O noktasına göre toplam tork ifadesi soruluyor. F birin iki tane bileşeni vardır. Bunlardan bir tanesi yukarı doğru bir birim, sağa doğru iki birim ki bunun bir önemi yok. Bir kere dik uzaklığımız da bir olduğu için dolayısıyla bu şu yönde bir birlik bir torka sahiptir. Dolayısıyla şu yönde bir bir yazabiliriz. F ikinin şu şekilde bileşenlerini ayırabiliriz. Burada bu kuvvetin eksenini çizdiğimiz zaman dik uzaklığı iki birim. Örneğin şurası iki birim. iki kere birden şu yönde iki ile döndürmek istediğini. F ikinin yatay bileşeni ise boyunun iki birim, dik uzaklığının tekrar bir olduğundan iki kere birden bu yönde iki. Dolayısıyla ikisi de aynı yönlü olduğu için bu tarafa doğru dört diyebiliriz. <clears throat> Toplamda bu yönde üçlük bir döndürme etkisi varken bu tarafa doğru dört var. Bunlar birbirlerini götürdüğü zaman bu tarafa doğru bir kalır. Dolayısıyla F üçünküne artı yön demişse diğerine eksi bir diyebiliriz. Evet, ikizkenar dik üçgen şekildeki gibi kuvvetler etki etmiş. F ikinin L noktasına göre torkuna T demişiz. Şimdi burada işlem basit olması amaçlı şuraya iki A dersem buraya da iki A yazabilirim. Dolayısıyla burası A kök iki, burası da A kök iki olur. Ve şuraya da A kök iki yazabiliriz. F ikinin L noktasına göre torkuna baktığımızda F ikinin L noktasına olan dik uzaklığını şu şekilde yapabiliriz. Kuvvetin üstünden bir eksen çiziyoruz ve L noktasına dik çizdiğimizde şu uzunluğun da A kök iki olduğunu görebiliriz. Kitap F iki çarpı A kök ikiye tork demiş. Buna göre O noktasına göre toplam torka bakalım. O noktasına göre tork alacağım zaman F ikinin döndürme etkisi bu şekilde. F üçünkü bu şekilde. Dolayısıyla burada bunlar eşit büyüklükte kuvvetler olduğu için bu torklar gider. Sadece F birin O noktasına göre bir torkundan bahsedebiliriz. O da F bir çarpı dik uzaklığı A kök iki olduğu için bu tarafa doğru F bir çarpı A kök iki olur. F ikinin tork yönüyle tam ters yönde olduğu için buna da eksi tork diyebiliriz. Dolayısıyla doğru yanıt B seçeneğidir. Şekildeki gibi dört kuvvet etki etmiş. Buna göre F üç kuvvetinin O noktasına göre torkuna T demiş. Şimdi bakalım. F üçün O noktasına uzaklığı R kadar iki F R, yani şu yöndeki iki F R'nin e, ifadesi tork diye adlandırılmış. O halde F birinkine bakacak olursak F bir e, Hatta iki F R'yi F üçün yaptığına eksi iki F R diyelim. Kitap bu ifadeye tork demiş. Şöyle gösterelim bunu da. O halde F birin yaptığı F çarpı iki R'den artı yönde olduğu için artı iki F R yazabiliriz. F birin torku olmayacaktır çünkü O noktasından geçmiş. dört F'in ise torku yine eksi yönde. Özür dilerim, tork değil. Torkun yönü değil. Torkun yönü sağ ile bulunur. Döndürme yönü demek daha doğru. dört F R eksi yönde dört F R. Evet, buna göre O noktasına göre toplam torka baktığımız zaman artı iki F R ile eksi iki F R birbirlerini götürür. Eksinde dört F R kalır. Ona da eksi iki tork diye, özür dilerim. Eksiye tork demiştik zaten. Dolayısıyla buna da iki tork diyebiliriz. F birin O noktasına göre torkuna T ise F birin O noktasına göre torku T ise üç noktanın O noktasına göre toplam torkunu sormuş. Hemen bir bakalım. F üçün sağa doğru bir birimi, aşağıya doğru iki birimi vardır. Şimdi bir kere birden bunun tork yönü bu yönde bir, iki kere ikiden buradaki tork yönü dört, zıt yönlü olduğu için şu yönde üç birim var diyebiliriz. F ikiye bakacak olursak buradan şöyle bir dik uzaklık alabiliriz. O dik uzaklığımız üç kök iki bölü iki. Kendi büyüklüğü de kök iki. Bunları çarptığımız zaman ikiler gider. Şu yönde üç gelir. Gördüğünüz üzere F iki ile F üçün zıt yönde ve eşit büyüklükte tork değerleri sahiptir. Bunlar birbirlerini götürürse sadece F birden bahsedebiliriz. F birin de O noktasına göre torku T ise üçünün toplam torku yine torka eşit diyebiliriz. Homojen çubuklar bu şekildeki gibi dengedeyken yer düzleminin çubuklara gösterdiği tepki kuvvetler verilmiş. Şimdi burada çubuklar homojense ağırlıkları tam ortalarından aşağıya doğrudur. Burada aşağı olan kuvvet ile yukarı olan kuvvetlerin bileşkesi birbirlerine eşit olmalı. Dolayısıyla çubuğun ağırlığının yarısı desteğe, yani tepkiye giderken yarısı da ipe gidecektir. Dolayısıyla buradaki sıralama büyüklük sıralamasıyla aynı olur. İp sıralamasıyla. Dolayısıyla iki, üç, bir yanıtı doğru yanıtımız olur. Evet, homojen düzgün çubuk ve makaranın ağırlığı G kadardır. Şimdi buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan aşağı doğru bir G var. Bir de makaranın da aşağı doğru bir ağırlığı varmış. Onu da şöyle G ile ifade edelim. Şimdi burada iple çubuğun ağırlığı paralel olduğu için burada da bire iki olduğu için şu noktaya göre tork alırsak şu ipteki gerilmeye G bölü iki diyebiliriz. Şuradaki gerilme G bölü ikidir.
Şimdi makaranın aşağı doğru ağırlığı var G kadar. İp de makarayı aşağı doğru çekiyor G bölü iki kadar. Ve bu ikisini beraber tutan yukarıya doğru, burası F ise yanındaki ip de F'tir. Dolayısıyla yukarıya doğru tutan iki F'imiz var. O halde iki tane F bu iki tane G ile G bölü ikinin toplamına eşit olmalı. Yani üç G bölü ikiye. Dolayısıyla F kaç G'dir ifadesi sorulmuş. O da üç G bölü dört diyebiliriz. Ağırlığı dört P olan eşit bölmeli homojen çubuk diyorsa tam ortadan aşağı doğru çizmemiz gerekiyor. beş bölmeliymiş. Tam ortasından aşağı doğru şu şekilde dört P'yi çizebiliriz. Evet, ipteki T gerilmesi sorulmuş. Şimdi burada açıyı yazdığımız anda aslında işimiz basit. Şu şekilde böyle bir üçgen çizelim. Şimdi şurada şöyle bir Z'den dolayı şu açının da otuz yedi olduğunu görebiliriz. O halde buraya elli üç derece kalır. Şurası da otuz yedi olur. dört P'nin iki tane bileşeni vardır. Bunlardan bir tanesi çubuğa dik, bir tanesi de döme ortasından geçer ki bu kuvvetin torku bulunmaz. O halde burası dört P çarpı sinüs otuz yedi, o da altı bölü on veya üç bölü beş şeklinde yazabiliriz. Şimdi dikkat edilecek olursa bu noktaya göre, yani menteşeye göre biz tork alırsak yine bakın burada bire iki oranı var. Dolayısıyla buradaki gerilme bu dört P çarpı üç bölü beşin yarısına eşit olmalı. O halde buradaki gerilmeyi direkt yazabiliriz. Yani iki P çarpı üç bölü beş. Oradan altı P bölü beş doğru yanıtımız olur. L uzunluğunda G alanındaki homojen çubuk. Şimdi homojen bir çubuğun ağırlığının tam ortasından olduğunu biliyoruz. Şuradan aşağı doğru G varmış. Burada G ile T birbirlerine paralel olduğu için burada açının herhangi bir önemi olmaz. Dolayısıyla G ile T arasındaki ilişki buraya çubuğun yarısı, burası tamamı denk geldiği için bire iki oranından buraya direkt G bölü iki yazabiliriz. Dolayısıyla T ip gerilmesini hesaplamak için ben sadece G'yi kullandım. G yeterli. Dolayısıyla yalnızca G diyebiliriz.